Şampiyon tanıtımının bu bölümünde ruhların çobanı Yorick var. Yorick Gölge Adalar'ın iyi kalpli sakinlerinden. Eskiden bir keşiş olan Yorick'in tek amacı bin yıldır adalarda kara sisin içine hapsolmuş ruhları özgürlüklerine kavuşturmak. Bu kutsal uğurda gerekirse ellerini kirletmeye de hazır. Sırtındaki korkunç kamburda sonsuz bir çabayla çırpınan binlerce mahvolmuş ruhun yükünü taşıyor. Yorick yoluna çıkan herkese savaşırken onlar istese de istemese de bu kayıp ruhları kullanıyor. Kazanmak için etrafı cehenneme çevirmek de dahil hiçbir yoldan kaçınmıyor.
Ruhlarımız bu diyarı arındırmak için küçük bir bedel.
Yorick'in pasifi ruhların çobanı. Yorick'in yakınlarında katledilen rakip minyon ya da tarafsız canavarlar bazen, rakip şampiyonlarsa her zaman geride bir mezar bırakır. Bu mezarlar Yorick uzaklaşana dek kalır. İyi hoş da bu mezarlar ne işe yarıyor dediğinizi duyar gibiyim. Ona birazdan geleceğiz. Yorick'in Q'su son dua ve uyanış adında iki farklı yetenekten oluşur. Son dua bir sonraki normal saldırısını güçlendirir ve ilave hasar verirken kendisini de iyileştirmesini sağlar. Yorick'in canı yarıdan azsa iyileştirme etkisi iki katına çıkar. Son duayla katledilen hedeflerse bir mezar ortaya çıkarır. Yakınlarda en az üç mezar varsa ve son dua bekleme süresinde ise Yorick uyanışı kullanarak bu mezarlardaki sis gezginlerini ayaklandırır. Sis gezginleri minyonlara benzer şekilde hareket eder. Ancak bir kere de en fazla dört tanesini yanınızda tutabilirsiniz. Ve Yorick'ten fazla uzaklaştıklarında da ölürler. Yani arayı soğutmamaya dikkat. Koridorda oyunun erken safhalarındaki takaslardan karlı çıkmak için rakibe saldırmadan önce mezarları dizmelisiniz. Burada Irelia mezarlara fazla yaklaşarak kendi başını yakıyor. Sis gezginleri ayaklandığında Yorick onları takip edip ilave hasar ve iyileştirme etkilerinin tadını çıkararak rahatça durumu lehine çeviriyor. Yorick'in W'su Kara Tören. Ruhların çobanı yerden kaldırdığı cesetlerle hedef alanı çevreleyen çürümüş etlerden bir duvar örer. Duvar birkaç saniye içinde kendiliğinden dağılır. Ancak rakiplerin içeriden ya da dışarıdan yaptıkları normal saldırılarıyla da yıkılabilir. Yorick ve takım arkadaşları kara törenin içinden geçebilirler. Önemli bir hedefi yakalamaya ya da rakiplerden kaçmaya çalışırken cesetlerden oluşan bu yuvarlak duvar çok işinize yarayacak. Burada Yorick kara töreni kendi üzerine açıyor ve ardından rahatlıkla çıkıp gidiyor. Yorick'in bir ayı kapanı kurmak için klet gibi halata ihtiyacı yok yani.
E yeteneğinin adı Sis'in Matemi. Kullanıldığında Yorick rakiplere hasar vererek onları yavaşlatan bir sis kitlesi gönderir. Yorick sisle işaretli rakiplere doğru ilerlerken hareket hızı kazanır. Ancak yeteneğin asıl güçlü yanı ona sis gezginlerini yönlendirme yetisi kazandırmasıdır. Gezginler hızlanarak sisle kaplı hedeflerin üzerine atılır ve onlara öldüresiye saldırır. Canınızı sıkan rakiplerin üzerine biraz sis atıp gezginlerinizi üzerlerine salarak rahatınıza bakabilirsiniz. Kan büyücüsü bu takastan neredeyse üstün çıkacakken Yorick sisin yardımıyla ona çok yakışan kırmızı can çubuğunu iyice düşürmeyi başarıyor. Yorick'in ultisi adaların ağıdı. Yorick Sis'in hanımını yanına çağırır. Yüksek seviyelerde bu hanım yanında gezginlerle birlikte gelir. Sis'in hanımı kendi kendine hareket edip saldırarak koridorları iter ve sis gezginlerinin yakınında ölen tüm rakipleri dirilterek gezgine çevirir. Yorick öldüğünde o da onunla birlikte ölür. Ancak sis gezginlerinin aksine hayatta kalmak için Yorick'e yakın olmaya gerek duymaz. Yorick, Sis'in hanımının hedeflediği bir rakibe saldırdığında rakibin azami canı oranında ilave büyü hasarı verir. Ayrıca yakınlarında bir çatışmaya girecek olursa korkunç hanımefendi yanına gelerek ona yardım da eder. Sis'in hanımından kazandığı ilave saldırı gücü sayesinde Yorick düellolarda fazlasıyla güçlüdür. Burada çatışmaya girmeden önce daha fazla mezar oluşmasını beklemek yerine korkunç dostunu çağıran Yorick doğrudan skoru hedefliyor. Ürkütücü ikilinin birliğinden kuvvet doğunca Shen'e aynısını yapacak vakit kalmıyor. Takaslarda yanınızda ufak bir orduyla gezmek size avantaj sağlayacaktır. Burada mezarları dörtleyen Yorick, minyon biçmek isteyen masum Gangplank yaklaştığında kara törenle birlikte gezginlerden oluşan ordusunu yanına çağırıyor. Okyanus şeytanının yolunu kesen Yorick, sisin matemini güzelce tutturduğu rakibinin üzerine gezginlerini salıyor. Koridorda takaslardan üstün çıkabilmek için Yorick'in güçlü anlarını kollamalı, bu sırada hata yapmanın sizi açık hedefe dönüştüreceğini ise unutmamalısınız. Yorick burada güzel bir hareket yapayım derken E'yi tutturamayınca gezginler de haliyle Fiora'yı hedef almıyor. Fırsatı iyi değerlendiren Fiora sis gezginlerini çerez gibi yerken Yorick'e de bedava kılıç dersi vermiş oluyor. Neyse, yine de şakasına gülünmemesinden iyidir. Yorick takım savaşlarının ardından avantaj elde etmek için biçilmiş kaftan. Burada takımı rakipleri alt edene dek ultisini saklarken Sis'in hanımını ve onun ordusunu yardıma çağırarak kule saldırılarını göğüslemelerini sağlıyor. Sis'in hanımının pasifi sayesinde rakip minyon dalgası da Yorick'in minyonlarına katılarak safları sıklaştırıyor. Yanlarında kuleleri tanklayacak bir minyon ordusu olunca takımıyla birlikte inhibitörü yıkmakta zorlanmıyorlar.
Çatışmalarda öne atılmak için fazla yavaş olan Yorick bunun yerine rakiplerin taşıyıcılara ulaşmalarını engeller. Burada arka tarafta onları sıkıştıran rakiplerle başa çıkabilmek için hemen olay yerine koşuyor. Ardından dönüp Zac'e yardım ederek Fiora'ya az önceki kılıç dersinin ücretini takdim ediyor. Kara törenin bekleme süresi dolar dolmaz etrafını sardığı eşse bumerangı suratına yemek zorunda kalıyor. Ne diyelim, büyük geçmiş olsun. Yorick'in ayrık ittirme yapmak için koridorda kalmasına gerek yok. Burada rakibin barona başladığını gören Yorick, yolun açık olsun diyerek Sis'in hanımını alt koridora gönderiyor. Rakip minyonları biçtikçe ordusunu yenileyen hanımefendi, öfkeli kalabalıkla birlikte hızla rakibin inhibitörüne doğru ilerliyor. Bu arada Yorick, nehrin üst tarafında hazırlıkları başlayan havuz partisine ulaşıyor. Ve böylece rakip takımı ya barondan vazgeçmeye ya da Sis'in hanımı alt koridoru yakıp yıkmadan önce takım savaşını kazanmaya zorluyor. Sonunda Yorick'in takımı iki cephede de muzaffer olurken çobanımız sürüsünün başına dönerek oyunu kazanıyor. Yorick şampiyon tanıtımını izlediğiniz için teşekkürler. Tarif edilemez korkunçluktaki bir karanlığı dünyaya salmak için aşağıdaki bağlantılara tıklamayı unutmayın.